Tamam, 5 dakika sürecek.
Kıymetli misafirlerimiz, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ben Divriği Ulu Cami İmam Hatipi Müezzini, aynı zamanda eserin gönüllü mihmandarı Nail Ayan. Sizlere hasbelkader dilim döndüğünce bu eseri tanıtmaya çalışacağım inşallah.
Allah razı olsun.
Şimdi efendim, Divriği Ulu Camii ve Darüşşifası 1228 tarihinde Anadolu Selçuklar zamanında ona bağlı mütevazi beyliğimiz Mengücek Beyliği döneminde yapılmıştır. O dönemin Mengücek Şahı Süleyman Şah'ın oğlu Ahmet Şah tarafından cami kısmının yapılması emir verilirken aynı tarihte Ahmet Şah'ın eşi Melike Turan Hanım tarafından bu kısım Darüşşifa bölümünün yapılması emir veriliyor. Şimdi bu eser şu yönüyle tektir. Uzaktan bakıldığında sadece cami olarak bilinir ama yakına geldiğinizde yükseltiden bu taraf kesit şifahane olarak inşa edilmiştir. Anadolu Selçuklar'da bitişik nizamda yapılan tek eserdir. Bir karı kocanın yaptırmış olduğu tek eserdir. Bu yönüyle de tektir. Divriği Ulu Camii ve Darüşşifamızın baş mimarı Muğisoğlu Ahlatlı Hürrem Şah'tır. Bitlis'in Ahlat ilçesinden gelmiş, ilme, ilim adamına, sanata ve sanatçıya değer veren Süleyman Şah'ın oğlu Ahmet Şah ile tanışmış. Ahmet Şah ve eşi Melike Turan Hanım'ın da bir eser yaptırma, bir cami yaptırma planları var akıllarında. Tabiri caizse gökte aradığı ustayı yerde bulmuş, bulduğunda da emri vermişlerdir. Kıymetli misafirler, eser 1985 yılında UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirası'na dahil edilmiş Türkiye'deki anıtsal ilk eserdir. O dönemde İstanbul Tarihi Yarımada olarak anılırken Divriği Ulu Camii ve Darüşşifası anıtsal eser olarak anılan ilk eserdir. Değerli misafirler, Divriği Ulu Camii ve Darüşşifası'na geldiniz. Bu eseri diğer klasik Selçuklu eserlerinden farklı kılan, bu eseri diğer eserlerden farklı kılan iki tane ana özelliği mevcuttur. Bunlardan birincisi, eserin gerek kapılarına, gerek içeride göreceğimiz motiflerine, her neresine bakarsak bakalım, Uzaktan bakıldığında simetri oluşudur. Ama detaya indiğinizde göreceli asimetri hakimdir. Yani şunu demek istiyorum. Bu kapıyı gözünüzde ortadan ikiye bölün. Sağ taraftan bir motif kıyası alalım. Aynı motifi sol taraftaki motifle kıyaslayalım. Özünde aynıymış gibi durur ama detaya indiğinizde farklılıkları yakalamanız mümkündür. Bu birinci özelliği. Eserin ikinci ana özelliği ise eserin tamamında binlerce motif vardır. Ama hiçbir motif, hiçbir şekil bir yerde bir daha kendisini tekrar etmez. Nasıl ki insanların göz retinası birbirini tutmuyorsa, parmak izlerimiz birbirini tutmuyorsa, bu eserin üzerindeki motifler de bir yerde bir daha kendini tekrar etmiyor. Bu da kainattaki varlıkların tekliğinden yola çıkılmış. Allah birdir, tektir. Allah'ın tekliğine ve birliğine vurgu adına baş mimar Muğisoğlu Ahlat Hürremşah hiçbir şekli, hiçbir motifi bir yerde bir daha tekrar ettirmemiştir. Rabbimizin bir de tenevvü sanatı vardır. Çeşitlilik. Rabbimizin o sanatını baş mimar bu eserin üzerinde uygulamış. Yani çeşitlilik. Bir yerde gördüğünüzü bir yerde daha görememe. Değerli misafirler, esere ait 4 tane kapımız mevcuttur. Bunların 3 tanesini cami kısmında göreceğiz inşallah. Şu anda karşımızda duran kapımızın ismi Şifahane Taç Kapı. <coughs> Anadolu Selçuklar'da böylesi ihtişamlı ve heybetli kapılara Taç Kapı denildiğinden Şifahane Taç Kapı ismini almıştır. İç alınlık dediğimiz kısımda yukarıda bakınız 22 tane beşgen yıldız vardır. Beşgen yıldızlar ve sekizgen yıldızlar Selçuklu logosudur. Ha derseniz ki buradaki beşgen yıldızlar niye 22 tane? Farklı bir rakamda da olabilirdi değil mi? Çünkü bu eserin banileri Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın 22. kuşaktan torunları olduğuna ithafendir. Yani Hasan'dan mı, Hüseyin'den mi, Şerif'ten mi, Şerife'den mi değil, kendilerini o kadar Peygamber Efendimiz'e bağlı hissetmişler ki biz de Efendimiz'in 22. kuşaktan torunlarıyız ifadesini kullanabilecek kadar 22 tane yıldızı oraya nakşetmişlerdir. Ve pencereyi ortadan ikiye bölen sütun, bakınız denge sütunudur. Yukarıdaki yıldız motifiyle aşağıdaki lale çelengi arasında kalan ortadaki sekizgen silindirik kaide 1939 Erzincan depremine kadar dönme özelliğine sahip sütunumuz. Baş mimar Muğisoğlu Ahlat Hürremşah, biraz sonra göreceğiz inşallah. Cami kısmına 2 tane, şifahane kısmına 1 tane, eserin üzerinde 3 tane denge sütunu yapmıştır. Bu denge sütunlarını İnsanlar el kuvvetiyle döndürebildiği süre zarfı içerisinde cami ve şifahane diyor ki ben dengedeyim arkadaş. Benim mimarımda, şakülümde, mizanımda, terazimde bir bozukluk yok. Eğer ben dönmüyorsam müdahale edin mesajını vermek adına yapılmış denge sütunlarıdır. Bu restorasyon, tarihinin en kapsamlı restorasyonu bitti bu eserde. 8 yıl sürdü ve bu restorasyonda restorasyon ekibimiz çok titiz bir çalışma neticesinde gecesini gündüzüne katarak yani 85 yıl sonra tekrardan denge sütununu döndürmeyi başarmışlardır. Şu anda o denge sütunumuz 360 derece dönebilmektedir artık. Ve pencerenin sağında ve solunda hilaller içerisindeki mühürler Süleyman mührüdür. Mührü Süleyman'dır. Ve etrafındaki hilal ise İslamiyet'i temsil eder. Her ikisinde de dikkat ederseniz hilallerin ağzı kapalıdır. İslamiyet bir bütündür. Her şey İslamiyet'i kapsar. Her şey İslamiyet'in içerisindedir. Manalarını teşkil etmektedir. Taşlara tırmanmayalım arkadaşlar. Pencerenin hemen altında 3 satırlık Selçuklu sülüsüyle yazılmış kitabede Emara emir verdi Allah'ın rahmetine muhtaç, aciz ve zayıf kul Fahrettin Behramşah kızı Turan Melek tarafından bu şifa yurdunun yapılması 626 Hicri Allah saltanatını daim etsin kitabesi bulunmaktadır. Tabi bize düşen de amin demektir.
Amin.
Sağ tarafta bakınız bir lale çelengimiz var. Sol tarafta da var. Bunlar simetri mi baktığınız zaman?
Evet.
Hayır, asimetri.
Bakınca.
Simetri yok. Eser üzerinde simetri yok. Her gördüğünüz yer asimetri. Eğer ben aynısını gördüm diyorsanız yanılıyorsunuz. Kesinlikle bir detay, kesinlikle bir farklılık yapılmıştır. Sağ taraftaki lale çelenginin hemen üzerinde saç örgülü bir kadın. Sol tarafta ise kulağında küpesi olan bir erkek başı varmış. İkisi de tahrip edilmiş. Bazı cahil düşünceler, aramızda konuşmayalım lütfen. Biraz sessizlik hakimiyet istiyorum. Bazı cahil düşünceler caminin üzerinde insan figürü mü olur diye bunları tahrip etmişler ama buranın bir şifahane olduğunu unutmuşlar. Keşke yapmasalardı, bilselerdi yapmazlardı diyelim. O dönemde bir kadın ile erkek başının bu eser üzerinde nakşedilmesindeki ana gaye kadın güneşi, <coughs> erkek ayı temsil etmekte, mutluluk, esenlik manalarına gelmektedir.
Burası da bir şifahane olması hasebiyle buraya giren insanlar mutluluk bulsun, esenlik bulsun, ferahlık bulsun, bulduğu esenlik ve ferahlıkla da dışarıya çıksınlar diye bir kadın ile erkek başı bu eser üzerinde nakşedilmiştir. Ecdadımız 800 yıl önce şuna da vurgu yapmıştır. Kadın da olsanız, erkek de olsanız burası bir şifahanedir. Hepinizin buraya gelip şifa bulmaya hakkı vardır mesajı da verilmiştir. O dönemde erkeğin kulağında küpe. Evet, o dönemde erkeğin kulağında küpe. Bakırdan yapılır. Bakıra da mengüç denmekte. Gücü kudreti temsil etmektedir. Aynı zamanda dervişlerin kulağında da yolun yolcusu manasında. Burası da bir tıp merkezi, tıp medresesi aynı zamanda. Tabiplerin, hekimlerin yetiştirildiği bir merkez. Bura akıllıyı deli, deliyi akıllı yapan bir şifahane. Deliyi akıllı yapması, tabiplerin onları iyileştirmesi, onlarla ilgilenmesi sonucunda akıllarının başlarına gelmesi, tasavvuf musikisi ve su sesi, Kur'an-ı Kerim tilavetiyle bunlar yapılmaktadır. Deliyi, akıllıyı deli yapması ise mesleğinin delisi. Tabiplerin yetiştirildiği bir merkez olarak kullanıldığı için. Buyurun, şifahanenin iç mekanına doğru ilerleyelim. İçeride çok sessiz oluyoruz. Allah. Müsaadenizle hocam. Evet. Evet, değerli misafirler, şifahanenin içerisinde maksimum sessizlik istirham ediyorum. Çünkü dikkat ederseniz içeride bir akustik var. Bu akustik kendi aramızda küçük konuşmalarımız bile 6,5-7 debilere çıkabiliyor. Biraz sonra zaten şifahanede büyük eyvanda akustiğe örnek vereceğiz. Ama kendi aramızda konuşmayalım.
Sizden maksimum sessizlik istirham ediyorum gerçekten. Çünkü hakikaten başkalarının da hakkına giriyoruz. İnsanlar duymak istiyorlar ama küçük konuşmalar o konsantreyi dağıtabiliyor. Şifanenin iç mekanı bir aydınlık fenerli kubbe dört ana sütun üzerine oturtulmuştur. Bunlardan iki tanesi sekizgen sütun. Bana göre sağdakiler. Sütun başlarında küfi yazılarla Allah, küfi yazılarla Muhammed yazıları bulunmaktadır. Dairesel sütunlar ise geometrik şekillerle süslenmiştir. Yani buradan da anlaşılacağı üzere bir gördüğünüzü bir yerde daha göremiyorsunuz. Bir yaptığını bir yerde daha yapmamış. Hep teklik, hep Allah'ın tekliğine vurgu. Bu şifanede genel anlamda bütün hastaların hastalıklarına bakılsa da asıl kullanım maksadı akıl ve sinir hastalıkları. Malumunuz o dönemde çoğu dünya ülkelerinde akıl ve sinir hastaları ne yapılıyor? Yakılıyor. Zincire vuruluyor ve hatta ve hatta daha ileriye gidilip öldürülürken bizim ecdadımız bizim akıl ve sinir hastalarımızı tedavi etme yoluna gitmiştir. Ne ile? Böyle bir şifahane yaparak bizim akıl ve sinir hastalarımızı tedavi etme yoluna gitmiştir. İçinde bulunduğum mekanın ismi Büyük Eyvan. Burası sahne olarak kullanılmış. Bu mekanın yapılmasındaki ana gaye burada bir akustik yakalanmak hedeflenmiş ve başarılmıştır. Bir sesin bası, tizi, equalizer'ı bu sahnede ayarlanmış. Ayarlanan bu mekandaki bu ses ile Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim'deki şifa ayetleri, belli bir dönem tasavvuf musikisi ve ortada bulunan havuzun çörtenlerden akarken <coughs> sağlı ve sollu bir şekilde son olarak helezonik bir şekilde tahliye ederken çıkarmış olduğu su şırıltısı, hastalar tecrit odalarında yatarlarken bu sesler ile tedavi olmuşlardır. Kur'an-ı Kerim, tasavvuf musikisi ve su sesi. Buradaki enteresanlık şudur. Bu sesler odalara farklı ambiyanslarda zuhur etmekte. Kimi odaya sesler bas giderken kimi odaya tiz gitmekte. Buradan da anlaşılacağı üzere akıl hastasının akıl hastalığının derecesine göre sesler gitmekte ve dağılmaktadır. Evet, büyük eyvanda dikkatimizi çeken unsurlar. Bakınız sağ tarafta sıfır noktasından başlamış ve açılmış sıfır hata ile yelpaze motifi.
Yelpaze motifi iç bukeyken tam karşısı dış bukey. Kıymetli misafirler, bunlar bilgisayar ortamında birleştirildi. Sıfır hatayla birbirini örtüyor. Tam karşımızda bulunan eczacıların en çok kullandığı amblem. İki yılan birbirine dolaşmış. Duvara düz paralel olarak giden düz çizgiler şu noktadan itibaren besmeleyi oluşturur. Bismillah. Simetrisinde de vardır Bismillah. Yalnız burada mim ortada, lam he sondadır. Karşısında mim lam ortada, he sondadır. Evet. Dünyada eşi ve benzeri olmayan bir tonoz ile karşı karşıyasınız. Bu tonozun dünyada eşi ve benzeri olmamasına sebep helezolik kilit tel sistemiyle yapılmış ve çok parçadan oluşmakta. Ve 800 yıldır nasıl, söylemesi bile zor bakın, 800 yıldır nasıl ayakta? İçerisinde nasıl bir geometri ve bir mimari bir bağlantı var ki, Lego var ki, adeta yer çekimine meydan okurcasına o tonoz orada 800 yıldır durmakta. 8 asır, 800 yıl. Değerli misafirler, size acizane bir soru yöneltmek istiyorum. Şimdi bu eserin baş mimarı siz olsaydınız, kendinizi baş mimarın yerine koyun. Kısa bir süreliğine. Bu eserin baş mimarı sizsiniz. Sıra geldi adınızı yazmaya, imzanızı atmaya. Nereye yazardınız?
Girişe.
Girişe değil mi? Yani hiç mütevazı olmaya gerek yok. Kocaman yazardık değil mi?
Giriş kapısına.
Hatta Sivas'tan böyle bir 100 kişilik misafir grubumuz geldi. Ben bu soruyu onlara da yönelttim. Sivaslı hemşerimin bir tane sel kaldırdı. Dedi ki, hocam dedi ben Sivas'tan ağrı yazar gelirdim dedi ya. Yol boyu dedi. <laughs> Evet.
Yazılır yarın.
Şimdi bu eserin baş mimarı kendi ismini cami kısmında da, şifahane kısmında da kimsenin fark edemediği bir noktaya çok basit bir şekilde yazmıştır. Parantez içinde söyleyelim, Allah muhafaza böyle bir eser yıkılırsa ya da yıkılmaya başlarsa ya tonozlardan ya da kemer başlarından yıkılmaya başlar ki kemerin başına Amile Hürrem Şah Ahlat yazıyor. Amile, amile Arapçada yaptığı iş manasındadır. Amile Hürrem Şah Ahlatlı.
Amele. Evet, amile. Amile kesra yani. Yaptı. Diyorlar ki efendim bu kadar işlemeler ve motifler yapan bir baş mimarsınız. Değil mi? Bu kadar güzel işlemeler ve motifler yapan bir baş mimarsınız. Çizen bir baş mimarsınız. Kendi isminizi niye bu kadar basit yazdınız? Baş mimarın cevabı çok enteresan. Allah muhafaza bu cami veya şifahane yıkılırsa ilk önce benim ismim yere düşsün. Ben ayaklar altında kalayım. Benim meydana getirmiş olduğum bu eser birkaç yüzyıl sonra yıkılacaksa benim ismimin orada durmasının mana ve mantığı yok demiştir. Baş mimarın Muhisoğlu Ahlat Hürrem Şah'ın bu eser için bir cümlelikte bir duası var. Duaya bakar mısınız? Ya Rabbi, benim acizane meydana getirmiş olduğum bu eser kıyameti görsün diye de dua etmiştir. Amin. Şimdi ortalama yaş ömrümüzü 60, 70, 80, 90 alır isek, bakınız bizim gibi 13 nesil, 13 kuşak, 13 göbek insan görmüş bu eser. Tarihinin en kapsamlı restorasyonunu gördü. Hak ettiği değeri gördü. Bizden sonraki nesillere de hak ettiği şekilde bırakılacaktır diye de ümit varız. Tabi burada bizlere çok görev düşüyor. Tarihi esere sahip çıkma bilincimizi geliştirmek, evlatlarımıza da tarihi esere nasıl sahip çıkılır öğretmek. Taşa tırmanıyorsa evladımız çocuktur çıkar dememek. Biri bir yere yazı yazıyorsa ya ne olacak ki silinir dememek. Herkese görev düşüyor bu konuda. Herkes bu eser için duyarlı olması lazım. Biri bu eserin içerisinde çöp atsa bile vatandaşlık görevimiz olarak da tarihi esere sahip çıkma anlamında da arkadaşım sen ne yapıyorsun? Bir çöp tenekesi bul da çöpünü oraya at deme hepimizin vicdani görevidir. Hepinize teşekkür ediyorum.